Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Hande Erçel her zamanki gibi e, kendi güzelliğiyle muhteşem bir görüntüyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel'in yepyeni karelerini ve muhteşem görüntülerini paylaşmaya devam etmekteyiz. Sevgilisi Hakan Sabancı e, ve e, ablası Gamze Erçel e, ve eniştesi Caner Yıldırım'la muhteşem tatil yaptılar ve muhteşem paylaşımlar yaptılar. Herkes tarafından merakla izlenildi e, ve sizler için her zamanki gibi Hande Erçel'in yepyeni projelerini e, sunmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. E, Hande Erçel e, yepyeni görüntülerle, yeni projelerle ekranlarımıza gelmiş olacak. Hande Erçel'in e, muhteşem görüntülerini izliyorsunuz ve